Derslerimizde seçmeli havuzdan aldırdığımız programlama, kod, bir de finans kısmında işletme fakültemizin burada çok yetkin insanlar var. Onlardan aldığımız derslerle öğrencilerimiz 3. sınıf ve 4. sınıfta kendilerini bir konuda rahat hissetmeleri ve bu üniversitenin sağladığı özellikle İstanbul Ticaret Odası gibi bir devasal bir güç var arkamızda. Onların imkanlarını kullanarak bir de bizim üniversite İstanbul Ticaret Odası'nın Teknopark'taki ortaklığı hem bizim %1 ortaklığımızdan dolayı staj imkanlarımız var. Bu sene başlatıyoruz lisansüstü programlarda. Birlikte eğitim vereceğimiz lisansüstü programlar açılıyor. Buralarda imkanlar bulabilecek bir matematikçi eğer finansta epey bir şeyler öğrenmişse, matematiği de biliyorsa bu ortamlarda değerlendirilebilecek. Diğer taraftan eğer programlamada dediğim gibi ise bu sefer diğer tarafta yapay zekada, siber güvenlikte çok düzgün ve güzel işler yapılıyor. Oralarda değerlendirilecek çünkü biz oranın ortağıyız.